Bir Saatte Değişim programımıza hepiniz hoş geldiniz. Her hafta sonu UÇANKUŞ T V'de e, cumartesi ve pazar sizlerle birlikte oluyoruz. Bugün yine size çok e, faydalı bilgiler vermeye çalışacağız. Çok güzel bir program hazırladık. Yaklaşık olarak bir saat boyunca e, bizden ayrılmayın ve mutlaka seyredin ve değişiminizi başlatacağız. E, bugün daha çok zihni ele alacağız. Zihinden başlayacağız değişmeye. Çünkü gerçekten zihinden yapacağımız çalışmalarla zihnimi değiştirerek ben o değişimi başlatabilirim. Daha sonra beden ve daha sonra ruhsal çalışmalarla devam edeceğiz. Bugün dediğim gibi beden, zihin ve ruh üçlüsünün zihin bölümünü ele almaya çalışacağım. Zihnim bana ne söylüyor? Buradaki duygu ve düşüncelerim neler? Zihnimdeki geçen düşünceler bana neyi ifade ediyor? Bunun dışında zihnim ne kadar alkali düşünceler üretiyor? Ne kadar ne kadar asidik düşünceler? Bunları anlatacağım. Ne demek alkali düşünce, asidik düşünce ve bunlar bize ne kadar zarar veriyor? E, ya da faydaları neler? Hangi duygular bana e, olumlu şekilde yansıyor ve ben bu negatif duyguları nasıl değiştirebilirim? Bu değişimi gerçekten zihinde başlatacağız bugün. E, ve o değişimi zaten hissedeceksiniz. Bütün hücrelerinizde hissedeceksiniz. E, ve daha sonra e, son on dakika gerçekten o değişimi hissedebilmeniz için, o dönüşümü yaşayabilmeniz için e, harika bir meditasyon yapacağız. Şimdiden mutlaka yerinizi e, ayarlayın, rahat bir pozisyona geçin ve o meditasyonu kaçırmayın. E, hatta etrafınızda gerçekten sıkıntı yaşayan, e, o zihninden uzaklaşamayan, e, o duyguların esiri olmuş, negatif duyguların öyle söyleyeyim, negatif duyguların esiri olmuş yakınlarınız varsa e, onlara da e, ekran başına geçmelerini söyleyin. Gerçekten bu on dakikalık çalışma e, onları bir şeyler fark ettirecek. E, geçmişe bir yolculuk yapacağız, kendimizle yüzleşeceğiz. E, kendime ne kadar zarar veriyorum, kendimin ne kadar farkındayım, duygu ve düşüncelerimin e, ne kadarı bana ait, ne kadarı çevremdeki düşünceleri alıyorum ya da e, onlar beni etkiliyor. Bunları fark etmeye çalışacağız. Ve gerçekten bugün değişimi zihnimden başlatıyorum. Ee, değişen zihinle e, zaten bedenim de değişmeye başlayacak. E, bu çok önemli. Kendimle yüzleşme meditasyonumuz olacak. Son on dakika dediğim gibi mutlaka kaçırmayın. E, harika bir program bizi bekliyor. E, şöyle rahatça bir derin nefes alın. E, en güzel pozisyonunuzda e, programımızı seyretmeye başlayın. E, Şöyle düşünüyorum, e, evet birçok gün boyu düşüncelerimiz var zihnimizde. E, hiç durup şöyle kendinize bir baktınız mı? E, sabahtan akşama kadar neleri düşünüyorum? Ve bu düşüncelerin ne kadarı e, pozitif, ne kadarı negatif ve bu duyguların ne kadarı kendime zarar veriyor, ne kadarı başkalarına zarar veriyor? Bunları bir düşünün. Şu anda şöyle bir bakın, dün mesela ne düşündünüz yoğunlukta? Ya da bugün şu ana kadar zihninizde neler hissettiniz, neler geçti? Bunları fark edin. Zihnimden geçen düşünceleri biraz daha yavaşlatarak e, görmeye başladığınız zaman aslında o farkındalık başlamış oluyor ve o anı yaşamış oluyorsunuz. Evet, şu anda zihnimden bu düşünce geçti ama neden geçti? Ya da bu bana neyi çağrıştırıyor? Hemen onu fark edin. E, yapacağımız birçok çalışmalar zaten o zihin kontrolünü elimize alabilmeyi e, anlatmaya çalışacağım her programda. Ve bu e, zihnimin efendisi kim? Gerçekten ben miyim? Yoksa e, o negatif duygular mı ele geçirmiş? E, bunlar hakkında hem bilgi vereceğim hem de sizin bir şeyleri fark etmenizi e, yardımcı olmaya çalışmak üzere, e, fark ettirmek üzere bu çalışmaları düzenledik. E, şöyle sö- söylüyorum. Detoksu duymuşsunuzdur herhalde. Detoks, e, toksinlerin bedenden atılması ve o sağlıklı bedeni yaratmak üzere geliştirilmiş birçok teknik. E, en çok detoks e, neyle yapılıyor biliyorsunuzdur. E, her yaz biz bu detoksa e, nasıl diyeyim başlıyoruz. Sanki kışın hiç detoks yapılmayacakmış gibi. Bugün ben size biraz daha detoksun e, zihin tarafını anlatmak istiyorum. Zihinsel detoks nedir? Ne işe yarar? Evet, bedensel detoks e, çok önemli. Bedenimizi e, bu toksinlerden arındırmak için birçok e, çalışma yapıyoruz. E, ve bu toksinleri bedenimizden atmak için e, yiyecekler kullanıyoruz. Dikkat ediyoruz ama e, o zihnimi bu toksinlerden, toksik düşüncelerden nasıl koruyabilirim? E, nasıl o detoksu sağlayabilirim? Zihnimin sağlığı da çok önemli. E, kaliteli bir zihni nasıl yaratabilirim? E, bunlar hakkında kısaca bilgiler vermeye çalışacağız. E, bu yazın modasıydı alkali diyetler, alkali sular. E, evet, alkali zihin ne demek? E, kendinize sorun. E, gün boyu hangi zihin yapısına sahibim? E, gerçekten alkali zihin mi beni daha baskın düşünceler olarak yoksa asidik mi? E, şöyle söylüyorum, asidik düşünceler aslında bize zarar veren düşünceler, alkali olanlar daha faydalı olan düşünceler. İkiye ayırdım ve bu asidik düşüncelerin, e, duyguların, asidik inançların e, nasıl bedenimizden, zihnimizden ve ruhumuzdan uzaklaştırabileceğimizi anlatmaya çalışacağım.
Ee, şöyle söyleyeyim, e, kendinize sorun, şu andan itibaren hangi düşünce e, kalıbında olursam gerçekten o kaliteli e, zihni yaratmış olabilirim. E, ya da bu farkındalığı yaşamak ister misiniz? Çünkü gerçekten o frekans değiştiği zaman hayatınız değişecek, hayata bakış açınız değişecek. Evet, olaylar devam edebilir. E, bana hep şöyle söylüyorlar, hani e, hiçbir sorununuz yok. Hayır, sorunlarımız var. Hepimizin sorunları var. Bu sorunların olması benim hayata negatif bakacağım anlamına gelmiyor. Evet, sorunlara rağmen ben hayata yine gülümseyerek bakabilirim. E, kendime değer verebilirim. E, kendimi yine ifade edebilirim. E, ya da yaşama tutunabilirim. E, bunlar gerçekten öğrenilerek yapılabilecek şeyler. Hep o zihnimi eğitebilmeliyim. Zihnim bana neyi söylüyor? Gerçekten alkali mi düşünüyorum, asidik mi düşünüyorum? Hiç düşündünüz mü? E, asidik düşünceler nelerdir? E, bunlar hangileri olabilir? Şöyle bir düşünün. E, neler olabilir? Bize zarar veren, gün boyu ya da bir yıl içerisinde gerçekten kendinize ne kadar e, bu düşünceleri ürettiniz? Yani zihniniz bu düşünceleri üretti. Hiç düşündünüz mü? Size zarar veren bu düşünceler hangileri? Şöyle bir düşünün. Hangi düşünceler e, zihnimde yoğun geçiyor ve e, bana zararı var mı? Çok fazla düşünmedik bunu ama zihnimde ürettiğim bu negatif düşünceler ve bana zarar veren o asidik düşünceler aslında bedenime de zarar veriyor. Zaten ruhum direkt etkileniyor ve ruhum da gerçekten bu bedende acı çekiyor. Şimdi onu gerçekten bu acıdan kurtaralım ve o asidik e, düşünceleri bir kenara atıp o alkali düşüncelerle yer değiştirelim. Asidik düşünceler e, dediğim gibi e, bunlar ne olabilir? E, ben hep şöyle söylüyorum. E, şimdi şu benim zihnim olsun. Burada e, asidik düşünceleri söyleyeceğim. Kızgınlık, çok kızgınım, çok öfkeliyim, e, kendimi sürekli suçluyorum. Başka ne yapıyorsun? Asidik düşünce. Düşünün bakalım neler var. Nefret ediyorum. Kıskançlık duyuyorum. Kıskançlık hissediyorum. Başka neler olabilir? Yalan söylüyorum. Başka neler olabilir? Kendimi sevmiyorum, yaşamı sevmiyorum. Ya da kendime güvenim az. Başka neler yaşıyorsun? Asidik düşünce.
Sorun kendinize. En çok hangi düşüncelere sahibim? Kendime kızıyor muyum? Öfkeliyor, öfkeli miyim? Kendimi sürekli suçluyor muyum? Kendime karşı sağlıklı mıyım? Sağlıklı derin nefesler alabiliyor muyum? Ve gerçekten bu bedene ait olan bütün o organlarımı sevebiliyor muyum? Bunları düşünün ve bu asidik düşünceleri fark edin. Kızgınlık, nefret, öfke, suçluluk, affedememe, yalan söyleme. Bütün bunları fark edin. Ve gün boyu bunların ne kadarını kullanıyorsunuz? Ve ne kadarın farkındasınız? Öfkeli miyim, kızgın mıyım? Ne düşünüyorum? Gerçekten bu bedeni doğru kullanıyor muyum? Sağlıklı mıyım? Hissedin. Ve zihin, zihninizdeki düşüncelere bir bakın. Ne kadarı alkali, ne kadarı asidik. Şu anda asidik düşüncelerinizi hissedin. Ve bunlar ne kadar kendinize zarar veriyor. Çünkü bunların zararları sonucunda bedeniniz rahatsız, hasta, e, o bağışıklık sisteminiz düşük. Hepsini fark edin. Gün boyu kendime neler yapıyorum? Evet, şimdi bu asidik düşünceleri bir kenara bırakıyorum. Ve gerçekten alkali düşünceleri. Bunun için ben Şirin Baba'yı buldum. Şirin Babam. E, bu şimdi bize pozitif olan alkali düşünceler hakkında bilgi verecek. Alkali düşünceler neler? Bir düşünün bakalım. Neler geliyor aklınıza? Alkali olarak neleri düşünüyorum? Neleri hissediyorum? Ve bu düşünceler bana neleri hissettiriyor, neleri yaratıyor? Sevgi, koşulsuz sevgi. Gerçekten bunu yaşıyor musunuz? Bunu hissediyor musunuz? Ya da bu duygu içerisinde misiniz? Kendinizi seviyor musunuz? Değerli buluyor musunuz? Kendim ne kadar değerliyim? Neşe, coşku, eğlence duygularını ne kadar hissediyorum? Neşe, coşku, aşk, bütün bu güzel duyguları ne kadar hissedebiliyorum? Ne kadar bedenime bunları yaşatabiliyorum? Bütün bedenimi seviyor muyum? Kendimi takdir edebiliyor muyum? Teşekkür edebiliyor muyum? Her şeye rağmen bir güzellik arayabiliyor muyum? Bütün yaşanmış sıkıntılara rağmen, şu anda olan her şeye rağmen derin bir nefes alıp her şey için şükredebiliyor muyum? Yaratıcılığımı kabul edebiliyor muyum? Ya da kadın sözümü ya da erkek sözümü sevip kabul edebiliyor muyum? Ve, bu, ve bunu tam olarak ifade edebiliyor muyum? Sorun şimdi kendinize. Çok güzel değil mi bu pozitif duygular?
Ve pozitif duyguları titreşe, titreştirebildiğiniz zaman gerçekten bedeninizde o e, duyguları anında yaşayacaksınız. Bunları yaratabilmeniz için önce zihnimizi değiştirmemiz gerekiyor. Zihin kimyamızı değiştirmemiz gerekiyor. Pozitif duygular, duygular frekansını hissedebilmiş bir zihin bundan sonra gerçekten hep o pozitif frekansta çalışmaya devam edecektir. Kendime zarar vermeyi bırakıyorum. Çevreme zarar vermeyi bırakıyorum. Düşüncelerimle zihin yapımı değiştiriyorum. Ve gerçekten ne düşünürseniz o. Düşüncelerimi değiştiriyorum ve hayatımı değiştiriyorum. Şu anda bana zarar veren bütün negatif zihnimden geçen bütün düşünceleri ki önce kendime, zaten başkalarına da zarar veriyoruz ama önce kendime verdiğim bu zararı fark ediyorum ve bütün bu zarardan kendimi, özellikle bedenimi, zihnimi ve ruhumu özgür bırakıyorum. Artık özgürsün ve sana teşekkür ediyorum her şey için. Gerçekten kendinize sorun. Bu pozitif düşünceler bana neyi anlatıyor? Ya da bu frekansa nasıl geçebilirim? Evet, şu anda bu duruma geçmek belki zaman alabilir ama en azından niyet edin. Kendime zarar vermeye niyet ed- vermeyi bırakıyorum ve bu zararı bırakıyorum. İsteğiniz çok önemli. Ne isterseniz o. Ve isteyin. Bu pozitif duygularla yaşamayı seçin. O zaman gerçekten e, baktığınız zaman yıllar sonra bile o yan etkilerin ne kadar az olduğunu hissedeceksiniz, göreceksiniz. Ve bedeniniz size belki yıllar sonra teşekkür edecek. Evet, bana bu kadar zarar vermediğin için ya da fark ettiğin için. O yüzden çok önemli. <clears throat> Zihnimin efendisi benim. Ve bu büyük efendi, bu büyük Şirin Baba gibi zihnimin efendisi benim. Ve gerçekten ben zihnimi tekrar programlıyorum. Düşüncelerimi, duygularımı değiştirebiliyorum. E, hayata bundan sonra daha farklı gözle bakabiliyorum. Evet, şu an